Bu videomuzda dul ve yetim maaşıyla ilgili bilinmeyenleri ve sizlerden en çok gelen sorulara cevap vermeye çalışacağız. Kimler dul ve yetim maaşı alabilir? Şartlar nelerdir? Kız çocuklarının yetim maaşı alması, dul kadının veya dul erkeğin e, dul maaşı alması, kim hangi hisse oranında alır, hisselerin artması, çoğalması, bütün bunlarla ilgili detayları bu videomuzda sizler için izah edeceğiz değerli dostlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. S S K, Bağkur, memur ve emekli sandığına tabi olanlar için farklı koşullar söz konusu. Ancak genel olarak bakmak gerekirse kişi öldüğünde bin sekiz yüz gün primi varsa dul ve yetimlerine maaş bağlanabiliyor. Bu bin sekiz yüz gün primi tam değilse askerlik borçlanması ya da ölen kişi kadın ise doğum borçlanmasıyla bin sekiz yüz gün primi doldurmak için dul eş veya çocuklar da borçlanma yaparak dul ve yetim maaşına hak kazanabilirler. S S K'lılar için, yani işçiler için durum farklı. Neden farklı? Biraz daha kolay bir şart daha var. O da nedir? Sadece dokuz yüz gün prim olması halinde de e, dul ve yetim maaşı bağlanıyor. Bu dokuz yüz gün prim için başka bir koşul daha var. Yani ölen kişinin sigorta başlangıcı beş yıl geriye gidiyorsa dokuz yüz gün primle de bu S S K'lının dul ve yetimlerine maaş bağlanabiliyor. <clears throat> Kişi emekliyken ölmüşse zaten her halükarda maaş bağlanıyor. Emekliyken ölmemişse az önce söylediğim şartlar varsa dul ve yetim maaşı bağlanacak. Ölen kişiden dolayı eşe her halükarda dul maaşı bağlanıyor. Ölen eş kadın ise erkek eşine de dul maaşı bağlanıyor. Ee, sağ kalan eşin çalışıyor olması dul maaşı almasına engel değildir. Erkeklerin dul maaşı alması yeni bir uygulama değil. İsa'dan önce, yani ben doğmadan önce bile bu uygulama vardı. Dolayısıyla medyada denildiği üzere sanki yeniymiş gibi değil. Yine çocuklarına şartları varsa buradaki eğitim durumları ve yaş koşulu göz önünde bulundurularak çocuklarına da yetim maaşı bağlanıyor. Ayrıca ölen kişinin anne ve babasına da şartları varsa maaş bağlanmaktadır.
Şimdi eşine aylık bağlanması için ölüm tarihinde bir kere resmi nikahlı olması gerekiyor. Ölen eşin hiçbir çocuğu yoksa, hiçbir işte çalışmıyorsa ölenin maaşının yüzde yetmiş beşi oranında emekli maaşı bağlanıyor. Ölen kişinin dul kalan eşi eğer kendisi emekli ise ya da sigortalı çalışıyorsa veya geliri varsa bu durumda veya çocuğu varsa bu durumda yüzde yetmiş beş oranında değil yüzde elli oranında maaş bağlanması söz konusu olacak değerli arkadaşlar. Çocuklara baktığımız zaman çocukların cinsiyeti önemli. Kız mı erkek mi? Yaşları önemli. Yine malul müdür? Öğrenim durumları veya evli bekar olmaları gibi kıstaslar var değerli arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktığımız zaman S S K'lı sigortalı sayılanların çocukları okumuyorlarsa on sekiz yaşına kadar, okuyorlarsa yirmi, liseyi okuyorlarsa yirmi yaşına kadar, üniversiteye devam ediyorlarsa yirmi beş yaşını doldurana kadar erkek çocuklarına maaş bağlanıyor ve bu yaşlar e, geçildikten sonra erkek çocuklarının maaşları ister çalışsınlar ister çalışmasınlar kesiliyor. Kız çocuklarında ise durum farklı. Kız çocukları eğer kendi sigortalılıkları nedeniyle gelir ve emekli maaşı bağlanmamışsa ve evli değillerse her halükarda kız çocukları sürekli yetim maaşı almaya devam ederler. Eğer ki evlenirlerse evlendik, evlenmeleri halinde kesilecektir. Tekrar boşanmaları halinde kız çocuklarına yaşları ne olursa olsun az önce de ifade ettiğim üzere herhangi bir gelirleri yoksa, kendi sigortalıkları yoksa veya emekli maaşları kendi çalışmalarından dolayı yoksa, evli olmadıkları takdirde dul kalan kızlara yetim maaşı bağlanıyor. Erkek çocukları da yaşı ne olursa olsun maaş bağlanmaz dedik ama maluliyet olayı olduğu zaman durum biraz fark ediyor. Çünkü yasa gereği çalışma gücü en az yüzde altmış oranında yitirdiği tespit edilen malul çocuklara evli olsunlar veya olmasınlar yaşları ve cinsiyetlerine bakılmaksızın aylık bağlanır. Demek ki yetim çocuk eğer malulse yüzde altmış oranında çalışma gücünü yitirdiği S G K tarafından tespit edilirse bu malul kalan kişi erkek de olsa, kız da olsa, evli de olsa her halükarda Sosyal Güvenlik Kurumu buna yetim maaşı bağlıyor değerli arkadaşlar.
Anne babalarda ise durum biraz farklı. Ölüm aylığı bağlanması için anne babaya çocuklardan hak kazanılan gelir ve aylıklar hariç olmak üzere gelir veya aylık bağlanmamış olması şartı gerekiyor. Anne ve baba altmış beş yaşın üstünde ise belirtilen taşıma şartları taşımaları halinde ölen sigortalının hak sahibi eş ve çocuklardan geriye kalan artan hisse hisseye bakılmamakta. Artan hisse olmasa bile ölüm maaşı bağlanıyor. Ama altmış beş yaşın altında ise anne baba artan hisse şartı aranıyor. Peki dul yetim maaşı veya çocuktan dolayı anne babanın maaş alması için ne gerekiyor? Bunun için değerli arkadaşlar yine gelir aylık ödenek talep belgesi var. Bu belge e, internet üzerinden, e-devlet üzerinden verilebileceği gibi hangi şehirde bulunuyorsa oradaki S G K'ya başvurulması halinde de dul yetim maaşı ve anne babaya maaş bağlanması söz konusu olabilir. Son olarak bu belge doldurulurken eğer ki cenaze ile ilgili cenaze ödeneği alması da söz konusu olabilir. Cenaze ödeneği de alabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olanlar için gelen sualler muvacehesinde e, yayınlarımız devam edecek. Sizler de kanalımıza abone olarak en güncel konuları bizlerden takip etmeye devam edebilirsiniz. Unutmayın, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışmış gerçek bir uzmandan en güvenilir bilgileri dinlemektesiniz. Şimdilik hoşça kalın.